Sefa ve Ahmet adında iki fakir adam yolda giderken bir tane eski püskü lamba görürler. Tekme atarlar ve içinden çıkıp serbest kalan cin bunlara bir iyilik yapmak ister. Ve size üçer tane yumurta vereceğim. Bu yumurtaları kırıp dilek dilediğiniz zaman gerçekleşecek demiş. Yumurtaları verip adamları yollamış. Aradan 2 ay süre geçmiş. Bunlar yine karşılaşmış. Sefa hala çok fakir, Ahmet ise çok zenginmiş. Ahmet Sefa'ya, sen bu yumurtalarla neden zengin olmadın, hala fakirsin demiş. Sefa anlatmaya başlamış. Yolda giderken yumurtaların biri elimden düştü, kırıldı. Aha, şimdi yarrağı yedim dedim. Ve bir baktım etraftan yarraklar gelmeye başladı. Sonra ikinci yumurtayı kırıp buradaki yarrakların hepsi gitsin dedim demiş. Ahmet, üçüncü yumurtayla ne yaptın demiş. Sefa, ne yapacağım amına koyayım, onunla da kendi yarrağımı geri çağırdım demiş.